Toplu sözleşmede bugün son gün.
Evet.
Bakın iki yıllık iki yıllık zam pazarlığı yapıyorsunuz, yirmi güne sıkıştırıyorsunuz. Eğer bugün bir anlaşma olmadığı takdirde bitiyor. Ve ondan sonra hakem kurulu dediğimiz bir heyet var. Hakem kuruluna gidiyor. Bakmayın adının hakem kurulu olduğuna, şu ana kadar üç defa hakem kuruluna gitti. Hakem kurulu olduğu gibi kamu işveren heyeti dediğimiz iktidarın verdiği teklifi aynen onadı. Yani ortada bir hakemlik yok. O yüzden buradan özellikle Memur-Sen yetkili konfederasyondur. Memur Sen'e bir çağrı yapmak istiyorum. Sakın anlaşamadığınız takdirde hakeme gitmeyin. Çünkü hakeme giderseniz şu an hükümetin verdiği teklifi aynen kabul edecek hakem ve Ağustos'un sonunda zamlar tamamlanmış olacak. İstesek de istemesek de. Peki hakeme gitmediğiniz zaman ne oluyor? Hakeme gitmediğiniz zaman bu sefer bütçe görüşmelerine kalıyor memur maaşları. Yani Ekim ayına sarkıyor. Ekim ayında Türkiye Büyük Millet Meclisi karar veriyor.
Evet.
Biz de diyoruz ki hakem heyeti karar vermesin anlaşamadığımız takdirde hakem heyetine başvurmayın. Ekim ayında Türkiye Büyük Millet Meclisi'nde konuşulsun. Bu Türkiye Büyük Millet Meclisi'nden çıksın. O yüzden ben ağırladığınız için teşekkür ediyorum. Bizim derdimiz açlık sınırı altında kalan emekliler, yoksulluk sınırının yarısı kadar ücret alan kamu çalışanları. Bizim tek derdimiz kamu hizmetleri iyi yürüsün, kamu çalışanları kirasını verebilsin, emekliler de torunlarına harçlık verebilsin istiyoruz. Son cümle, sadece yüzdelik zamdan ibaret değil. Toplu sözleşmemizde hep konuşulan yüzdelik zam ama bakın memurların alamadığı ikramiyeler var. Vergi dilimi sıkıntısı var. Taban aylık zammı var. O yüzden birçok kalem var. Sadece yüzdelik zamdan ibaret görmemek lazım. Birçok alanda teklif ne yazık ki verilmedi. Ben kamu çalışanları ve emeklileri adına sesimizi duyurduğunuz için teşekkür ediyorum.